18-25 yaş arası. Bu yaşlar enerji açısından harika olsa da, cinsel istek açısından benliğini gösteremez. Evet arkadaşlar, bu yaşta cinsellikle tanışmış genç kızlar sadece yaşadıkları cinsellikleri kaydetmekle ve hissettirdiği duyguları tatmayla ilgileniyor. Yani bir tecrübe yok, aşırı istek yok, sadece heyecan var. 25-30 yaş arası. Genelde bu yaşlar bir yükseliş dönemi. Ekonomik özgürlüğünü kazanan ve az çok birikimi olan kadın sesini çıkarmaya başlar ve aradığını bulamazsa kıyaslama yapabilir. 30-40 yaş arası. Bu yaştaki kadın hayatta olduğu gibi yatak odasında da artık kendini tanıyordur. Erkeğin hazlarını da, kendi hazlarını da bilecek yaştadır. 40-50 yaş arası. Menopoz kendini göstermeye başlar, yavaş yavaş ilişkiden haz almama durumları başlayabilir. Hiç olmaz demiyoruz ama doğru zamanı yakalarsak yine zirvelerde zevkler yaşanabilir. 50 yaş üzeri. Aslında kadın yaş arttıkça cinsellikten soğumuyor, daha dingin ve normal bir döneme giriliyor. Hormonlarda çoğu zaman azalma meydana geliyor, fiziksel yetersizlikler bu duruma engel olabiliyor.